Günaydın arkadaşlar, cümleten merhabalar, iyi günler. Akşam görmüş olduğunuz gibi elime bir tane kırık kamış verdiler tamir için. Bu kamışın neden kırıldığı tespit edilmesi gerekiyor. Tabii ki bu işlerde öncelik makinamız nerede nasıl çalışıyor onu bilmemiz lazım. Bakıyoruz ki e, şu şekil makinamızın yüzüğü dönmüyor. Dönmediği için makine kendisini kırabilir. Aksiyonsuz olan kamışımızı en zayıf noktasından kırabilir bunun gibi. Bu kamışın e, tamir yapılması gerekiyor. Bakıyoruz uygun aksiyonlu parçalar. Evet efendim. Aksiyonlu parçalardan bir tanesini denk getirdik. Biraz pay kesip aksiyonunu sağlayacağız. İkinci parçasına bakıyoruz. Tam mı? Burası tam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aksiyon sağlamdır. Üçüncü parçasını deniyoruz. Çok az bir şey aksiyon gerektirecek. Şu şekilde arkadaşlar yuvaya oturacak şekilde hafif fazlalığını alıyoruz. Aksiyon sağlaması için. Hassas noktanın aksiyonu. Bu şekil aksiyon bir parça. Fazlasını alıyoruz.
Gördüğünüz gibi taban kısmını şekillendiriyoruz. Hasan, o Japon'u alıversene bana. Japon. Bak şeyin üstünde, mengenenin üstünde. Falçatanın yanında.
Şu mu?
Aha o. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kamışımız bütünleşti. Yüzükler takılacak. Şu şekil aksiyonlu gördüğünüz gibi yapıyoruz. Balık çekti, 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 çekti. Aman, yakalandı. Teşekkürler, rastgele. Evet arkadaşlar, şimdi montajını yapıyoruz. Herkes ustayım diye eline alıyor kamışı, aksiyon verdiremiyor. Çok dikkat edin. Aksiyonsuz kamış her zaman kırılmaya hazırdır. Evet, birinci yüzüğümüzü montaj ettik. Fazlalık parçalar geriye doğru uçuş yaptı. Tabii ki yapacak balık yakalamak için sabırsızlıkla bekliyor. Evet arkadaşlar, ikinci parçamızın montajını yapıyoruz. Aldık yüzüğü elimize. Biraz bol geldi. Tabii ki bol gelince ne yapıyorduk? Japon diyorduk. Japonumuz bu arada kurumuş ağzı. Gelmiyor. Gelmediği için önce Japonumuzu hareketlendirelim. Evet. Yapışmaya hazır.
Bu da hazır arkadaşlar. Geldik son aksiyonlu parçaya. Buna göre bir tane uç ayarlıyoruz. Bunu da aksiyon ucunu yapıştırmaya hazır. Kurumasını bekliyoruz. Evet, olmuştur. Cümleten hazır. Balık tutmaya hazırdır. Şimdiden rastgele sahibine. Teşekkürler, iyi günler. Şimdi ikinci videomuzda makinenin çalışmayan yerini yapabiliriz veya sahibinden fikir alabiliriz. Önce telefon açmamız gerekecek. Ondan sonra video yapacağız.